Hasan Bey, sizce seçmen nasıl görüyor? Yani iktidarın attığı bu hamleler tatmin ediyor mu? Tutabiliyor mu yani kendisine ekonomide tepki veren seçmeni şu anda iktidar bu adımlarla?
Ya da şöyle diyorlar mesela, şimdi bir dönemdir AK Parti'den kopup kararsız olan bir seçmen kitlesi var. Bunlar bu atılımlarla yavaş yavaş dönebilir diyenler var. Hayır, hiç alakası yok. Onlar zaten koptu diyenler var.
Bir örnekle gidelim o zaman.
Tabii.
İsmi bende kalsın, selam olsun, izliyor bizi de. Bir işçi arkadaşımız 2 hafta önce beni gördü. Dedi ki EYT'de yaş meselesi çıkarsa, bak ben yaş savunuyorum demiştim. Dinlemiş, burada dinlemiş hem de haber dinlemiş. Dinledim dedi. Yaş meselesi çıkarsa kesinlikle evde 5 oyum var. 5'inde buradan söyleyebilir miyim?
Vereceğim.
Söyleyeyim mi parti isim söyleyebilir miyim? Parti ismi.
Yok, zaten belli artık. <laughs>
Hayır. Tamam söyleyeyim o zaman.
Ya yaş şartı çıkarsa tepki olarak
Yaş şartı
Ha, yaş şartı çıkarsa.
başka parti.
Ha.
çıkarsa 5 oyu da dedi Erbakan'ın oğluna vereceğim.
Söyleyin.
Direkt böyle söyledi. Erbakan'ın oğluna vereceğim. Allah Allah. Ama dedi yaş şartı çıkmazsa 5 oyu da AK Parti'ye vereceğim. Ben dedim bak yaş şartı çıksın diye uğraşıyorum ona göre biliyorsun dedim. Biliyorum dedik, gitti. Pazartesi günü, bu pazartesi günü oluyor. 3 gün önce yine karşılaştık. Aynı yerde yine karşılaştık. Şöyle yaptı. Demedim mi dedi. Cepte. Emeklilik cepte. Şimdi köydeki evi yaptıracağım. Peki oylar ne oldu dedim. Oylar tabii ki AK Parti'ye. Şimdi hani AK Parti seçmeni açısından söylüyorum. AK Parti seçmeninin bir kısmı evet gri alana gitmişti. Ama ilginç bir şekilde hala altılı masaya yönelmemişti. Orada duruyordu. EYT'de bu bir örnek. Ben burada şunu da söylemiştim aslında. EYT'lilerin, yani EYT çözüldüğü zaman AK Parti'ye yöneleceklerine inanmıyorum dedim ben. Yani orada insanların tercihleri varsa, siyasi tercihleri varsa o siyaset tabii.
Bu nedenle vermezler ama AK Partili olup tepki gösterecek olanlar da tepki vermezler.
Heh, aynen öyle. Aynen. Şimdi şöyle, burada veriler var, bir sürü veri var.
Yani o da bir kazanım.
Herkesin elinde veri var. Burada bir tane de <clears throat> kamu araştırmacısı var. Geçen yıl Ocak ayıyla Temmuz ayı arasındaki AK Parti oylarının nasıl işte aşağı doğru gittiğini, böyle sabit kaldığını gördük. Ama buna rağmen CHP'nin ya da Altılı Masa'nın oylarının çok yükselmediğini ve hep yani Konda'dan da verebiliriz. Murat Bey'de de vardır mutlaka rakamlar. Bir kararsızlar da sürekli bir artış olduğunu görüyorduk. Kararsız, bir kararsızlar durumu vardı. Bu kararsızlar kim sorusunun cevabını herkes biliyordu. AK Parti'den veya Cumhur İttifakı'ndan kopmuşlar ama nereye döneceklerini bilmeyen kesim. İşte o kesimi etkiler. Yani şu anda ekonomik olarak her gün bir paket açıklayan hükümet ya da Sayın Erdoğan yaptığı açıklamalar AK Parti'den Bir yere gitmiş olan, yani gri alana gitmiş olanları tekrar AK Parti'ye ya da Cumhur İttifakı'ndan gitmiş olanlar tekrar Cumhur İttifakı'na döner. Dönüyor, örneği de verdim. Bu olur. Ama ben yine söylüyorum, o kemik siyasal tercihlerini yapmış insanlar burada ya işte bana Erdoğan EYT'yi çıkarttı, EYT
EYT çıkardı, zam yaptı vesaire diye dönmez.
Bu %30 yetti mi?
dönmez.
Dün %25'e ben çok tepki olduğunu gördüm.
Ha ona da geleyim. Ona da geleyim.
%30 biraz rahatlattı mı?
Ona da geleyim. Şimdi biliyorsunuz bu 6 aylık bir zam. Yani 6 ay, geçtiğimiz 6 ayda da yapılmıştı bir zam.
Hı hı. Hı hı.
Bu geçtiğimiz 6 ayın üzerine yapılmış zam ve Sayın Cumhurbaşkanı da bugün de söyledi. Yine toplu sözleşme ve yine 6 ay sonra bir zam daha olacak. Yani 6 aylık dönemlerdeki bir zamdan bahsediyoruz.
Evet.
Memurlara ve emeklilere verilen zam. Dolayısıyla şimdi şayet
İnşallah onu biz kazanacağız seçimi. Temmuz'a geliyor artık.
Biz yapacağız zam mı diyorsunuz yani? <laughs>
Yani.
şöyle bakarsak bu 6 aylık ortalama %63'tü değil mi? Açıklanan enflasyon 64'tü.
64 nokta küsür.
64-27.
64'tü. Aralık ayı enflasyonda %12, 1.2 çıktı.
1.2 TÜİK'in
Ortalama 12 civarında bir enflasyon var.
13 küsürdü.
Tabii var ve bunun üzerine bir refah payı ne kadar olacak tartışması vardı. Şimdi refah payını Cumhurbaşkanı takdiriyle işte 13 puan üzerinden geldi 25.
Yok ya, SGK Bağkur için 14.5, emekliler için de 16.5'ti.
Refah payı olarak söylüyorsunuz.
Evet. Yok enflasyon farkı. Oradan %25'e çıkarıldı.
Öyle olmalıydı, %25'e çıkardık
Bak
Hı hı.
dedi.
şimdi enflasyon farkı oydu.
Evet.
Ama artı refah payından bahsediyorum ben.
12'nin biraz üzerindeydi, onu demek istedim.
Tamam.
15.40 ve
Tamam.
İşte enflasyon
Refah payı.
16.57.
farkı orada ama muhalefet diyor ki enflasyon o değil zaten diyor yani.
Hadi 10 deyin. 10 deyin değil. 10 deyin. Yani muhalefet başka şeyler de söylüyor canım.
Şöyle demiş Kemal Kılıçdaroğlu, bu akşam tweet attı Hasan Bey.
Yani muhalefete göre muhalefete
Onun tweetini de verebiliriz arkadaşlar.
Diyor ki önce %25 zam de, sonra kork 30 de, sen devlet mi yönetiyorsun, evcilik mi oynuyorsun, asgari ücrete yaptığın zammın aynısını buraya da yapacaksın diye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı etiketleyerek bir tweet attı Kemal Kılıçdaroğlu.
Hı hı. Anladım. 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 Tabii Sayın Kılıçdaroğlu bunu yapacak. Yani muhalefet ediyor ama muhalefet başka şeyler de söylüyor. Muhalefet mesela Sayın Kılıçdaroğlu'nun o TÜİK'in önüne gittiği zamanlar ki hatırlarsanız yani Merkez Bankası için neler söyledi, muhalefetin yine bir kanadının IMF'le nasıl otel odalarında görüştüğünü de gördük.
Hı hı.
Onlar IMF'le anlaşma yapmak istediler filan filan. Neyse yani muhalefet tabii ki yapacak bunu. Diyecek de. Desin ama ben TÜİK'in bir kurum olarak yıpratılmasına karşı olduğum kadar TÜİK'in yıllardır verdiği verileri yani yalanlamaya dönük çıkışları da karşı olmakla beraber TÜİK'in baz alındığını herkes biliyor. Yani yarın bir gün muhalefet iktidar olsa muhalefet de TÜİK'in verilerine göre hareket edecek. Onu söyleyerek devam ediyor. Dolayısıyla muhalefet söyleyecek. Ama doğru diyelim ki %10 refah payı vermişti Erdoğan. Ve ben biliyorum kamu sen dahil bununla ilgili Dünden bugüne kadar, bugün öğlen saatlerine kadar büyük bir çalışma yaptılar. Görüştüler, konuştular, tartıştılar. Sonrasında Maliye Bakanı'yla da oturdu, Çalışma Bakanı'yla da oturdu Sayın Erdoğan ve bir 5 puan daha artırım yapıldı. Ve ben bunu da sevinçle karşılandırıp gördüm. Şimdi bu yeterli mi yetersiz mi meselesine gelince, şimdi ben burada yıllarca arkadaş zengin alın fakire verin diyen bir adam olarak şunu söylüyorum. Ben bunlar tabii ki yetmez. Ya ben isterim ki hani bu memlekette bu ekranda söyledim. Şurada Faruk'un yanında oturuyordum. Geçen hafta şunu söyledim. Ya en düşük emekli maaşı asgari ücrete endekslensin demiştim. Yani 8500 lira olsun demiştim. Ha, bugün 5500 oldu. Yani ben elbette yetmez diyenlerim.
5500 oldu, evet.
Fakat Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözünü de hatırlatıyorum. Hani yumurta küfesi yok sırtımda. Onun için belki bu kadar rahat söylüyorum. Onu da söylemek istedim. Şimdi siz kısacık değindiniz ama önemli şeyler var. O zincir marketlere ilgili söyleyeceğim. Ben Bahadır Hoca'nın söylediklerine ilaveten birkaç şey söyleyeyim.
Evet.
Buraya not almışım. Şimdi birincisi resmi rakam %38 benim bildiğim Türkiye'de asgari ücretle geçinenler, daha doğrusu asgari ücretli alanlar. Yani %60 dedi Bahadır Bey.
%38 Bakan Bilgin açıkladı.
Evet.
Ama şöyle konuşuluyor hep yani
%38 ile 60 arasında 100-150 lira fark var.
işte 500 lira 300 lira falan
Yani
Evet.
oynuyor yani diyorlar.
İkincisi
Şimdi kalmamıştır da.
8500'lü şu anda kalmamıştır.
Bu son zamdan sonra da
Aynen.
devam edeyim.
kalmamıştır zaten.
Devam edeyim. Hep siz %60 asgari ücret dediniz. Ben de oraya diyorum ki %38 olarak açıklandı. Esnafla ilgili önemli şeyler söyledi. Küçük esnafla ilgili. Yani nasıl olacak? 3 tane çalıştıranı şu kadar maliyeti var diye. <clears throat> Biliyorsunuz 800 bin esnafa vergi muafiyeti getirdi. Devlet vergi almıyor. Vergi almıyor. 800 bin esnafa, küçük esnafa. İkincisi
Memnun yani esnaf.
geçen yıl asgari ücretteki vergiler kaldırıldı. Asgari ücrette vergi yok. Sadece o değil. Herhangi bir çalışan, ben de bir çalışanım. Benim aldığım ücretin asgari ücret kısmından da, asgari ücret kadar olan kısmından da vergi almıyor devlet. Yani böylece çalışanı koruduğu gibi, korumaya çalıştığı gibi aynı zamanda çalıştıranı da, yani işveren de korumaya dönük bir çalışması var. Onu hatırlatmak isterim. İkinci husus, yani burada marketlerin isimlerini bugün versem ne olur? Yani indirim yapanları versem. Reklam olur mu?
Yani
Olmaz. Bunu teşvik etmek lazım, öyle değil mi?
bakan da söylemedi herhalde bunların isimlerini, öyle hatırlıyorum.
Siz zorda kalırsanız ben yani...
Ya vermeseniz daha iyi.
Vermesek daha iyi.
Peki o zaman şöyle söyleyelim.
<laughs>
Geçtiğimiz hafta, daha doğrusu aslında bir...
Ya belki sonra artacaktır bunların sayısı, onları vermemiş olacağız yani dolayısıyla.
Tabii yani anladım. Şimdi geçtiğimiz hafta bir o üç harfli marketlerden bir tanesinin CEO'su bir açıklama yaptı. Sonra o marketlerin de bağlı olduğu holdingin başındaki isim de enflasyonla mücadele konusunda bizim de üzerimize düşeni yapmamız gerekir diye bir açıklama yaptı. Bir patron açıklama yaptı. Ona ilaveten bugün üç harfli olmayan Ve yine çok önemli iki büyük markette ve üçüncüsü de eklendi. Üç market daha, yani toplam 4 market acayip bir şekilde fiyatlarını sabitleme kararı aldı. Enflasyonla mücadelesini aldı. Bunun örnekleri vardı. Macaristan ve Yunanistan'da bunlar yapıldı. Yunanistan'da şu anda öyle devam ediyor. Bunun enflasyonla mücadele için önemli olduğunun altını çiziyoruz. Ben liberal ekonomiye karşı bir adam olarak söylüyorum. Hatta yani ultra liberalizme karşı bir adam olarak söylüyorum. Devletin müdahaleciliğini savunuyorum. Yani hocam dedi ki çağırdılar, konuştular, fiyatlarını artırmayacaksın dediler ve böyle yaptılar dedi. Evet, keşke öyle yapmış olsalar. Yani bu kadar da radikal bir şekilde yapsalar. Yani çağırsalar ve fiyatları sabit tutacaksınız kardeşim deseler keşke. Ama ben bu şekilde demediklerini düşünüyorum.
Demediler mi?
Ama ben öyle denmesi çoktan önemli değil.
Liberal ekonomiye de hiçbir surete karşı değilim, onu da söyleyeyim.
Çoktan buna müdahale edilmesi gerekiyordu.
Sadece liberal ekonomi değil, ekonominin kuralına aykırı
Bu,
Tıpkı
yani.
evet.
gıda <laughs> ekonominin kuralı.
Piyasa ekonomisine aykırı.
Efendim?
Piyasa ekonomisine aykırı.
Ya ben bunu savunuyorum.
Liberal ekonomiyle ilgisi yok bunun yani. Bu tamamen nar.
Ben bunu savunuyorum.
Feodal dönemin fiyat politikası.
Ben bunu feodalizme hiç alakası yok hocam.
500 yıl geriye geldik.
O alakası yok.
Anlatacağım birazdan, siz devam edin.
Macaristan niye yapıyor? Yunanistan niye yaptı?
500 yıl geriye geldik.
Peki gıda, bir de gıda milliyetçiliği diye bir kavram var biliyorsunuz.
Nar uyguluyoruz biz. Nas'tan narha.
Yine aynı söylüyorum.
Gıda milliyetçiliği.
Evet. Bir takım gıdaların ihracatı konusunda kota istiyordum ben. Yıllarca istedim. Geçen sene beri isteyip duruyorum. Bir kısmına getirdiler.
Hayır, bazı gıdalarda
İşte Hasan Bey hep
Şimdi bu gıda
sübvansiyon uygulayabilir devlet. Mesela sütte, yumurtada, unda, şekerde, çoluk çocuğu besleyen şeyler bunlar.
hayır, aynı zamanda
Yani
ihracatını kısıtlama getirilmesi gerekiyor.
bunu niye uygulasın?
sütün yahut da şeyin fiyatını
Şimdi
Ha böyle bir ülkede.
görüyoruz. Çocuklar beslenemiyor.
dolayısıyla ben regülasyondan daha çok müdahaleci olmasından yanayım devletin.
Yumurtanın fiyatını görüyoruz.
Ve devlet de müdahale ediyor, etmesi de gerekiyor.
Daha kamu ekonomisi tarafındasınız yani.
Tabii etmesi, aynen.
Evet.
Etmesi de gerekiyor. Son cümlem olsun. Bugün Sayın Akşener de söylemişti. Dedi ki tabii yapacak, yapıyor da bak nasıl yapmak zorunda kalıyor. Seçim var. Çünkü sandık göründü. Şimdi doğru, sandık göründüğü için yapılıyor bir kısmı, evet. Ama daha önemlisini söylüyorum. O zaman hani her gün keşke sandık kurulsa, onu da söyleyeyim yani. Çalışanlar, halk, millet için eğer bir şeyler olacaksa. Fakat daha önemlisi söylüyorum. Arkadaşlar, siz sandığa gitmek için, yani burada siyasi parti, yani İYİ Parti'de kastederek söylüyorum, CHP'de, diğer siyasi partilerde kastederek söylüyorum. Kendiniz bu iktidarı götüremeyeceğinizi gördünüz ve siz sadece ve sadece tencerenin, cebin, enflasyonun, gıda zincirlerinin kırılmasının, ekonomideki yaşanan enflasyon ortamın bu iktidarı götüreceğine inandığınız için mi erken seçim için çırpınıyordunuz diye soruyu atıyorum ve susuyorum.
Soralım.
Buna hemen bir cevap vereyim.
Bir, buna bir cevap verilmesi gerekiyor.
Kısaca alalım ki hızlı ilerleyelim.
Biz hiçbir surette tencereye ya da ona buna güvenmiyoruz. Demirel'in bir lafı var hani erken tencerenin götürmeyeceği iktidar yoktur diyor diye.
Hı hı. İktidar yoktur.
Bu bir realite.
Hı hı. Hı hı.
Yahut da iktidara kadınlar getirir, kadınlar götürür. Bu sosyolojik bir gerçek. Niye? Evi geçindiren genelde kadınlar olduğu için. Bizim AK Parti iktidarının uygulamalarındaki en büyük, en büyük ve en büyük itirazımız hukuku getirdiği durumdur.
Evet.
Ekonomide hukukun sonucudur. Yani hukukunuz kötü, ekonominiz iyi olamaz. Ekonominiz efendim kötü, hukukunuz iyi olamaz. Böyle bir şey yok.
Burada en çok konuştuğumuz konu genelde oluyor zaten.
Siz
Yani hukuka bağlanıyor, adalete bağlanıyor her şey.
dolayısıyla biz hiçbir şeye güvenmiyoruz. Tamamıyla ve tamamıyla. Bunu hiç kimse istemez. Ben de bu ülkenin bir vatandaşıyım değil mi? Ve siyasetçiyim. İsterdim ki aman şahane devam etsin bu ülke. Yani niye istemeyeyim bunu vatandaşsam eğer? Ama maalesef ki o kadar kötü durumdaki ekonominin geldiği, sonucunda geldiği durum bu. Dolayısıyla biz var olan bütün bu aksaklıkları düzeltmekle yükümlüyüz, mükellefiz. Her siyasi partinin yapmak zorunda olduğu şey gibi.
Evet.
AK Parti'nin kötülüğü vatandaşı ilgilendiriyor maalesef. Ben vatandaşın sesiysem eğer onu duyurmak zorundayım. Duyurduğumuz için EYT geçti. Duyurduğumuz için düzeltmeler yapılıyor. Çünkü muhalefetin de görevi bu zaten.
Müslüm Bey'e soralım onu.
Yani.
Muhalefet baskı kurduğu için mi bu düzenlemeler çıkıyor?
Ya küçücük bir hatırlatma yapabilirim.
Şimdi mutlaka.
Minicik bir cümle bile değil, yarım cümle.
Yarım cümle buyurun.
CHP'nin şu anda genel başkanına danışmanlık yapan CHP'li bir milletvekilinin tweetini hatırlatıyorum Bahadır Bey'e. Covid 3 ay daha sürse bunun önünde hiçbir iktidar kalamaz.